E- evet arkadaşlar, bugün
Ne oynuyoruz?
Robtop oynuyoruz.
Ne?
Robtop.
Robtop. Oh.
Böyle baba oyunu da göster.
Attempt. Tamam.
Bir tek ben göstermedim. Evet arkadaşlar, böyle oynuyoruz.
Hı hı. Vay, iyi gidiyorsun. Au!
İyi miyiz arkadaşlar?
Çok iyi gidiyorsun. Zor oyun he. Basit görünüyor ama hiç değil. Ben şimdi ölmüştüm. Birinci level'ı bitti.
Arkadaşlar bak, basınca yükseliyor.
Evet.
Burada şaşırmayın.
Hı hı.
Basınca yükseliyor.
Bırakınca
Basmayınca aşağı iniyor.
hmm, okey.
Ben bunu birkaç kez oynamıştım önceden. O yüzden çok biliyorum.
Ama gerçekten zor bir oyun ha. Takılma yapmasa bence ölmezdi.
Evet arkadaşlar. Hı hı.
Birinci tur başarılı mı?
Bu kadar değildi arkadaşlar tabii ki de.
Bence iyi gittin yine. Bir tur daha atalım mı?
Hı hı. Yet. Bir tur mu daha çok atalım.
Tamam, bir tur daha gösterelim.
İki tur falan olsun.
Oy oy.
On tur. On tur. Sakat.
Başlıyor muyuz?
Yok, şu anda reklamda.
O fotoğraf.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi yeniden oynuyoruz. Oyunu da göster. Bence ben senin önünde durayım.
Aynı level değil mi?
Ne?
Aynı oyun. Aynı level.
Hı hı. Aynı level, aynı oyun.
Ops. Aa, yukarı. Ne oldu?
Öldüm. Evet, ölünce biraz sinir bozucu bir şey var. En baştan başlıyorsunuz. Hiç checkpoint yok.
Aa, checkpoint olması lazım ya.
Yok checkpoint.
O evet, o biraz gerçekten sinir bozucu olmuş. Müziği de güzelmiş.
Müziği güzel, bunu kabul edin. Sakın oralarda zıplamayın. Baba, bence beni de görsünler. Ben onların önüne geçeyim. O, oyunu da görsünler, beni de görsünler. Öyle diyorum.
Onu nasıl yapacağız?
Nasıl söyleyeyim mi?
Hı.
Dur.
Hı.
İlk ben böyle önüne geçeceğim.
Hı.
O zaman oyunu görmez.
Evet.
Böyle oynayayım.
<laughs> Yok, ben böyle çevire çevire şey yaparım. Sonra onun bir yöntemini buluruz, tamam mı?
Tamam.
Devam et.
Şu anda oyunu mu göstereceğim?
Hı hı.
Şu anda oynuyoruz arkadaşlar.
Videomuzu izlemek isterseniz videom serimizin adı ne olsun? Sen seçsene.
Atlas'ın ki Atlas'ın dünyası. Bu da Aren'in dünyası olsun. E tam sekiz diyor. sekizinci deneme mi yani acaba o?
Hı hı.
Hmm.
Ve üstte kaçıncı deneme filan yazıyor. Ben bir kere yüz on, yüz onuncuya gelmiştim.
Ya ciddi misin?
Evet.
Yuh. Bir tane de ben deneyeyim mi? Ya yoksa?
Hatta iki yüze gelmiştim. Bir kere ölmede iki yüze gelmiştim arkadaşlar. Yani yuh denilir. Şu anda iyi gidiyoruz. İlk de bir anlamıyorsunuz. Hiç eğitim de vermiyor. Şöyle zıpla dokun vermiyor. Kendiniz anlıyorsunuz. Ben tek de aynı anladım ve uyguladım.
Bir tur ben oynayayım.
Öyle.
Aa, reklam.
Dur dur durma dur. Kamerayı nasıl gösteriyorsun? Sen oynayacaksın ya.
Hı hı. Tamam başlat sen. Herhangi bir yere dokunsam oluyor değil mi? <laughs> İlk engelde öldüm.
Evet arkadaşlar.